Merhaba hepinize sevgili çocuklar. Ben Gümüşpınar Kreşi'nden Sevim Öğretmen. Nasılsınız? Bizleri özlediniz mi? Evet, sesinizi duyar gibiyim. Biz de sizleri çok özledik çocuklar. Kreşlerimizin vermiş olduğu kısa bir molada sizler evinizde dinlenirken bizler de sizler için hep birlikte güzel, eğlenceli, eğitimli oyunlar hazırladık. Dilerseniz hep birlikte bugün ben size yardımcı olabileceğim bir parmak oyununda görüşelim. Evet çocuklar, bugünkü parmak oyunumuz tombik parmak oyunu. Şimdi hepinize bunu göstereceğim. Başlıyoruz. Elimizin sol tarafıyla veya da sağ parmağıyla başlayabiliriz çocuklar. Ben sol elimle başlıyorum. Tombik, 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 hop, tombik, hop, tombik. Tombik, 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 tombik. Evet, sizler için bir kez daha gösteriyorum çocuklar. Tombik, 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 hop, tombik, hop, tombik. Hepinizin bunu çok güzel bir şekilde yapacağını umuyorum çocuklar. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki programında sizlerle görüşmek üzere çocuklar. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.